Bugün dokuz Temmuz iki bin yirmi üç Pazar. Yağmur yağıyor ve şu anda Çubuk iki barajındayım. Su seviyesi diplerde. Dolu savak burası. Su seviyesi maalesef diplerde. Yağmurdan objektifi korumaya çalışıyorum.
Güzel güzel. Şimdi ben de belki onda. Kızım ben inşallah düşüp ya.
Dolu dolu.
Bir saattir yağmur yağıyor tepemizden değil mi?
O böyle yağmıyordu ki. Ortasında da bir şey.
Hadi gel. Hadi oğlum sen de gel.
Hadi geç çekeyim şöyle bir resim çekeyim.
Neyse.
Sırtımızı verin baraja doğru. Olmaz mı?
Bugün dokuz Temmuz Pazar, yağmur yağıyor. Gördüğünüz gibi Çubuk Çayı'nda bir damla su yok demeyeyim de yalandan su var. Bakınız Çubuk Çayı'nda bir damla su yok aslında. İleride görülüyor. Kuru. Bu Ankara istikameti. Karşı taraf Ankara istikameti. Karşısı da Çubuk'tan geliş.
Burası da Çubuk Barajı'ndan geliş. Çubuk iki barajından geliş. Burada da su yok. Bu su yağmur birikintisi. Çubuk iki barajından gelen su bu. Yani yok. Evet, Çubuk'ta bir damla olmayan Çubuk Çayı, bir damla olmayarak akan Çubuk Çayı veya akmayan Çubuk Çayı. Gördüğünüz gibi Keçiören'in içerisinde Kalaba'da <laughs> böyle akıyor. Kaynağında hiç akmayan Çubuk Çayı Keçiören'in içerisinde neden bu kadar akıyor? Ve lağım kokulu akıyor. Söylememe gerek yok. Bu yağmurlu havada bile renginden anlaşılıyor. Çubuk çayına özgürlük. Çubuk çayına özgürlük.